Özgürlüğe layık olmayan bir yaşamı çiğneyin, atın. İçinde özgürlük tutkuları, heyecanları olmayan tutku ve heyecanları atın. Özgürlüğe hizmet etmeyen çabayı, birlikteliği atın. Ailenizde olsa, gözünüzün içi de olsa. Ama baktınız biraz daha özgürlük var, ona sarılın. Onu böyle sımsıcak kucaklayın. O güzeldir. O yaşanmaya değerdir. O ilişkidir, o örgüttür, o savaştır, o kişidir. O duygudur, o sevgidir. Bunun ayrımını mutlaka yapmalısınız. Yani halk nasıl yaşıyor? Bize bu kadar bağlı. Anlamak istiyorsanız ben bunları söylüyorum. Ve hiç kimse benim hakkımda da yanılmasın. Yani ben bir gerçekten her işe koşmam. Yani benim koştuğum iş soylu iş olacaktır. Özgürlüğe uygun olmayan işten ben nefret ederim. Özgürlüğe hizmet ettiği oranda ben tuvaletleri de temizlerim. Zevkle hatta. Ama özgürlüğe hizmet etmedi mi altın işlemeli saraylarda bir saniye bile durmak istemem. Bu bende bir özellik. Çalışmanın zevki özgürlükle bağlantısındadır. Savaşla bağlantısındadır. Örgütle bağlantısındadır. Ben şaşıyorum tabii size. Savaş, örgüt bağlantısını dışlayan bir yaşama koşuyorsunuz. Biraz ağalık, biraz bencillik.